Hobiruum'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle tuğla tekniğinden minik bir kelebek çalışacağız. Ben önceden sizlere göstermek için e, siyahını çalıştım ama videoda daha rahat görebilmeniz için açık renk boncukla çalışacağım. E, malzemem iki tane delikam var. E, krem rengi ve altın rengi delikam. İnce bir zincirim, e, kibar bir kolye olduğu için ince zincir tercih ettim. Papağanım ve ince halkalarım var. Bunların, bunlarda özellikle ince halkaları kullanırsanız çok iyi olur. Çünkü açıp kapatmakta kolaylık oluyor. Bunları kullanacağımız aletlerimiz var. Yuvarlak burunlu pensemiz ve karga burnumuz, ipimiz, iğnemiz, makasımız her zaman olduğu gibi. Şimdi hemen işlemimize başlıyoruz. Bu kolyede en orta kısımdan başlıyoruz. Önce bir tarafını, sonra diğer tarafını öreceğiz. Tuğla tekniğiyle çalışacağız. Sayıyorum: iki, dört, altı, sekiz tane altın rengi boncuğu dizerek başlıyoruz öncelikle. iki tane altın rengi boncuk aldım. Şu şekilde. Ee, ipimi ortalıyorum. Neden? Çünkü önce bir yarısını sonra diğer yarısını yapacağım. Hatta uzun tarafa, yani daha büyük çalışacağım tarafa şöyle göstereyim. Biraz daha uzun ip bırakın. Bu tarafa biraz daha kısa ip bırakabilirsiniz. Şöylelikle ben ortaladım ipimi ve alttaki boncuğun içinden bir kere geçiyorum. Şöyle boncuklar üst üste geldi. İpimi yukarıdaki boncuğuma taşıdım. Yeni bir tane boncuk alıyorum. Ters istikamette arkasından giriyorum. İpim alttaki boncukta kaldığı için üstteki boncuğa taşıyorum onu. Bu şekilde sekiz tane boncuk olana kadar işlemime devam ediyorum. sekiz tane boncuğumu bu şekilde yerleştirdim. Şöyle. Şimdi ben kelebeğin alt kısmını yapacağım. Bu bir şablon gibi. Zaten bu tarz e, şemaları Pinterest'te ya da internet ortamında bulabilirsiniz. E, şema gibi ben bunu takip edeceğim şimdi işlemi yaparken. Önce bir tane altın, bir tane krem rengi boncuk alıyorum ve ipimin çıktığı delikten aşağıya geri dönüyorum. Alttaki boncuktan yukarıdaki krem boncuğumu da alarak ikisinin birden içinden geçiyorum. Sadece arttırma yaptığım zaman başta iki boncuk kullanıyorum. Sonrasında tek boncukla devam ediyorum. Bu şekilde boncuğun altına girdim.
Tuğla tekniği yaptığımız teknik. Ben size iki tane farklı yapılış şeyini göstereceğim. Öncelikle boncuğun içinden geçerek e, yapı, yapacağım bu sırayı. Bir sonraki sırayı da ipin altından geçerek yapacağım. Hangisi size daha kolay geliyorsa onu tercih edebilirsiniz. Bakın boncuğumu aldım. Alttaki altın rengi boncuğun içinden alta kadar geçtim. Yandaki sağ taraftaki altın rengi boncuğu ve demin taktığım krem rengi boncuğun içinden ikisinin birden içinden geçerek yukarı çıkıyorum. Yani şöyle bol gösterirsem size şöyle bir görüntü var. Bakın iplerin e, şeklinden yap, nasıl yapacağınızı da çıkartabilirsiniz. Şimdi yaklaşık üç tane krem rengi boncuktan boncuk koyduktan sonra bir tane altın boncuk koymam gerekiyor. Şablonumda bakın şurada gözüküyor. Şablonumu da takip ediyorum ben aynı zamanda. Şimdi bir üç tane daha krem rengi boncuk koyup en sonuna da altın rengi boncuk koyup bu sıramı tamamlamış olacağım. Bir üst sıraya çıkarken böyle çıkarsam burada ipim gözükür. O yüzden ben altı çevirip şuradaki iplerin arasından bir kere geçip iki tane altın rengi boncuğun içinden geçip yukarı çıkıyorum. Şimdi size farklı bir yapılış şeklini göstereceğim tuğla tekniğinin. Yine en köşede bir altın, bir krem boncuk alıyorum ve boncuğun içine girmeden buradaki ipin altından geçiyorum. Ve sadece krem renginin içinden, boncuğun içinden yukarı çıkıyorum. Böyle. Şöyle çevireyim. <clears throat> Bu şekilde ben daha rahat çalıştığım için böyle çevirerek gösteriyorum size. Şimdi krem rengi boncuğumu aldım. Şurada gördüğünüz ipin altından geçtim. Ve sadece krem rengi boncuğun, demin taktığım krem rengi boncuğun, bakın şöyle geniş göstereyim. İçinden geçerek yukarı çıkıyorum. Yine boncuğumu aldım. Bu da çok kolay. Boncukların içine girmeden ipin altından dolanarak yapıyorsunuz. üç tane boncuk işledikten sonra bir tane altın boncuk koyuyoruz. üç tane krem işledikten sonra bir tane altın boncuk aldım. Tekrar bir tane daha altın boncuk aldım. Yukarı çıkmam lazım ama tekrar geri çıkarsam sökülür. Bu şekilde yaparsam kenarda ipim gözükür. O yüzden şu aradaki ipin altından geçiyorum. Bir nevi düğüm oluyor. Sonra iki tane altın rengi boncuğun içinden birden çıkınca ipim geri gelmiyor. Şimdi yine önce altın rengi boncuk, sonra krem rengi boncuk yaparak başta arttırma yapıyorum.
E şimdi bu sırayı da tamamladım. Şablonuma bakıyorum. Burada bir eksiltme görüyorum. O yüzden burada e, yandaki boncuktan şu şekilde geçerek yukarıdaki eksiltme yapacağım için bu altın rengi boncuğun yanındaki boncuğa ulaşıyorum. Ben eksiltmeyi yaparken de arttırma gibi yapıyorum. Çok kolay oluyor ama bir sonraki boncuktan başlıyorum. Yine iki tane boncuk aldım. Buradaki ipin altından geçtim. Ve kenardaki krem rengi boncuğumun içinden tekrar geçtim. Ee, şimdi buradan yandaki boncuktan yukarı çıktım. Ee, iki tane altın boncuk aldım ve ipimin altından geçtim. Tekrar bir tane daha altın boncuk aldım. Kelebeğimin kanadının bir parçasını tamamlamış oldum. Boncukların arasından geçerek e, şuradaki ipin altına kadar geldim. Yine önce bir tane altın, sonra bir tane krem rengi boncuk aldım. Aynı ipin altından bir daha geçtim ve krem rengi boncuktan yukarı çıktım. Evet, kelebeğimin alt kısmını bu şekilde bitirmiş oldum. Şimdi bu boncuklarımın arasından birkaç kere geçerek ipimi yok ediyorum. Ve bu ipi artık burada kesebilirim. Bu iple, bu ipe artık ihtiyacım kalmadı. İpimi ortadan yaralamıştım ya, şimdi öbür tarafına e, iğnemi geçireceğim ve buradaki ipimle işime devam edeceğim. Yine burada da e, iki tane boncuk aldım. Arttırma yaparak başlıyorum. Şablonumda da üst kısmı yapacağım. E, üç tane kremden sonra bir tane altın boncuk koyacağım.
E şimdi burada e, şablonuma dikkat ederseniz burada iki tane arttırma var. E, önce boncuğumu yerleştirip dönüp arttırmamı öyle tamamlayacağım. İki tane krem rengi boncuk aldım. Altın rengi boncuğun içinden geçtim. Yandaki boncuğun içinden geçerek de yukarıdaki boncuğa çıktım. Ama benim burada bir tane altın art, boncuk arttırmam gerekiyor. Bu boncuğun içinden geçerek geri döndüm. Aynı ilk altın boncukları dizerken yaptığımız gibi ters istikamette girdim ve altın boncuğumu oraya yerleştirdim. Bakın bu şekilde arttırma yapmış oldum. Şimdi sol tarafa doğru ilerleyip o boncuğun, krem rengi boncuğun içinden çıkarak yaptığım işleme devam ediyorum. Bu köşede ne yapıyorum? Bu köşede de boncuk koptu. Bu köşede de çok daha kolay oluyor arttırma yapmak. Dördüncü boncuğumu da, boncuklar uçuyor, yerleştirdikten sonra buradaki ipin altından altın ve krem rengi boncuğun içinden geçerek yukarıya ulaştım. Önce arttırmamı yapıyorum bu şekilde. Ve burada tekrar altın boncuğun içine aşağıya geri döndüm. Ve şuradaki ipin altından bir kere dolandım. Ve altın boncuğun içinden bir kere daha yukarı çıkacağım. İpimi sabitlemiş oldum. Şimdi bir altın, bir krem boncuk aldım ve buradaki ipin altından geçtim.
Şöyle aşağı iniyorum. Burayı bitirdim. Kelebeğimin bir kanadını bitirdim. Aşağı iniyorum. Şimdi öbür tarafını yapacağım kalan ipimle. Şimdi buradaki işlemimi bitirdim. Aşağıya iniyorum. Daha doğrusu kelebeğin ortasına iniyorum. Şuraya. Ee, kolyeye takabilecek halkayı yapacağım boncuktan. Ee, bu şekilde kelebeğimizin orta kısmındaki boncuğa kadar geldim. Yaklaşık on tane boncuk alacağım. Aynı boncuktan geri döneceğim. Ama alttaki boncuğa da girmem lazım. Şöyle. Ve şimdi sağlam olması için demin taktığım on boncuğun içinden bir kere daha geçeceğim. Tek tek yapın bu işlemi. Boncuk kırılabilir. Dikkatli olursanız sıkıntı olmaz. Bu şekilde iki, bir iki kere geçtim. Bence yeterli. İpimiz e, Miyuki ipi zaten sağlam bir ip. Kolay kolay bir şey olmaz. E, şimdi ben ipimi yok ediyorum burada. Boncukların içinden biraz geçiyorum. Bir aşağı bir yukarı geçiyorum. Zaten düğüm gibi oluyor. İpimi kesiyorum. Şu şekilde halka gibi boncuktan büyük bir halka yaptım. Küçük yapsam zincirim aşağıda kalırdı. O yüzden biraz fazla boncuk koydum. on tane boncuk koydum. Rahat asılsın diye. Şimdi zincirimi alıyorum. İnce zincir kullanıyorum. Çok zarif bir iş çünkü bu. Zincirimi geçirdim. Şu şekilde. Şimdi aletlerimi alıyorum. İnce halkalarımı. Özellikle bu zincir için böyle ince halka kullanıyorum. Çünkü e, şuradaki delikten rahat geçmesi için tercih ediyorum ince halkaları. Kapattım. Diğer tarafa da sadece halka koyuyorum. Ve bu şekilde kolyem bitmiş oldu. Umarım beğenmişsinizdir. İyi günlerde kullanın.